Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu seferki sorumuz logaritmalı işlem sorusu. on üzeri iki artı log beş işleminin sonucu kaçtır? İsterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet, sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Önce şu toplamayı, üstteki toplamayı e, iki ayrı tabana dağıtalım. Yani şöyle on üzeri iki çarpı on üzeri log beş şeklinde. Arkadaşlar şöyle düşünün, tabanlar aynı, üstleri ne yaparız? Toplarız. Yani buradan buraya geçebiliyorsak buradan da aşağıya buraya geçebilmemiz gerekiyor. Şimdi onun karesine yüz. Peki şöyle bir kuralımız vardı bu sağ taraf için arkadaşlar. Buradaki tabanla buradaki logaritmanın içi yer değiştirebiliyordu. Yani bu beşi alıyorum, aşağıya çekiyorum. beş üzeri oluyor. Log, bu onu da alıyorum. beşin yerine yazıyorum. Log on. Peki arkadaşlar log on neydi? Log on. Log on bir. O zaman burada log on gördüğüm yere bir yazayım. Yani yüz çarpı beş üzeri bir. yüz çarpı beş üzeri bir beş. yüz çarpı beşten sorumuzun cevabı beş yüz olarak gelmiş oldu. Çözebilmiş miydiniz? Çözümü beğendiyseniz eğer like atın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.